Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Altay, fizik öğretmeni. Optik soru çözümüyle devam ediyoruz. İlk kısımda arkadaşlar biliyorsunuz gölge ve aydınlanmadan bahsetmiştik. Bu dersimizde ise düzlem ayna ve yansıma ile ilgili sorular çözelim. İlk sorudan başlayalım. 1 ve 2 ışınlarının düzlem aynadan yansımaları şekildeki gibidir. Buna göre bu ışınlar hangi noktadaki noktasal ışık kaynağından gelmektedir diyor. Arkadaşlar ışığın tersinin özelliği var biliyorsunuz. Şu şekilde gösterebilir miyim ben o zaman? Mesela bir numaralı ışından başlayalım. Bir numaralı ışın şu şekilde gelseydi nereden geçecekti arkadaşlar? Bakın şöyle geçmeyecek miydi? Yoluna şöyle devam etmeyecek miydi? Yani bir numaralı ışın tersten gelseydi K noktasından geçecekti. Peki iki numaralı ışın tersten gelseydi nereden geçerdi arkadaşlar? Evet. Gördüğünüz gibi o da K noktasından geçiyor arkadaşlar. Yani bu ışınlar hangi noktadan noktasal ışık kaynağına gelmektedir'in cevabı o zaman ne olacaktır arkadaşlar? K noktası olacak. Yani A şıkkı diyoruz kıymetli arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Şekildeki gibi yerleştirilmiş aynaların K, L, M noktalarına gönderilen ışınlardan hangileri diyor sistemi terk ederken diyor O noktasından geçer diyor. Çizimle gösterelim arkadaşlar. Optikte çizim çok önemli. K noktasına gelen ışın bakın şu şekilde ne yapacak? Yansıyacak arkadaşlar. Evet. Buradan da şöyle gidecek. Ve tekrardan böyle. Evet. Evet. K'ya gelen ışın aynalardan yansıdıktan sonra O noktasından geçerek sistemi terk ediyor. 45 derecelik açıyla gelip 45 derecelik açıyla ışınımız ne yapıyor? Yansıyor. Yani K'ya gelen ışın sistemi O'dan geçerek terk eder. Bir de arkadaşlar diğerlerine bakalım o zaman. L'ye gönderdiğim ise bakın o da şöyle gelecek. Böyle. Ve bu şekilde gidecek arkadaşlar. Yani L'ye gönderilen de sistemi O'dan geçerek terk ediyor.
Şimdi M'ye bakalım son olarak. Zaten M'de görüyorsunuz arkadaşlar, bakın ayna düzlemine dik olarak gelen bir ışın, ayna düzlemine dik olarak gelen bir ışın yansıma kanununa göre kendi üzerinden geri yansıyacaktır. Yani bu da gene O noktasından geçecektir diyoruz. O zaman cevap ne olur? Her üçü de olacaktır arkadaşlar. Yani E şıkkı diyoruz. Evet, şöyle bir sorumuz var. Hemen bakalım. Kalemimize geçelim arkadaşlar. Düşey kesiti şekildeki gibi olan bir odanın KP zeminine bir düzlem ayna ve X köşesine bir ışık kaynağı konulmuştur diyor. Kaynaktan çıkarak aynada yansıyan ışınlar XY aralığının tamamını aydınlattığına göre ayna hangi noktalar arasındadır diyor. Şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Bakın bir kere X kaynağından çıkan ışın şöyle gelsin. P noktasına gelsin. Düz olarak gelsin. Dik olarak geldiği için tabii yansır kendi üzerinden ve bu şekilde gelir. Öyle değil mi? Bir de arkadaşlar X'ten çıkan ışık şöyle gelsin. Şuradan geçiyor tabii. Yansıdıktan sonra böyle yoluna devam etsin. Yani bakın şu arayı görsün, bu arayı aydınlatsın istiyor arkadaşlar. O zaman benim aynamın konumu acaba şu şekilde mi olacak? Yani aynamın konumu böyle olursa, yani benim aynam MP arasına konursa XY aralığının tamamı aydınlatılmış olur. Yani cevap ne olacak? MP. Evet. Geldik bir başka sorumuza arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Burada isterseniz şöyle kendimize boş bir alan oluşturmaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle ki, evet. K, L ve M düzlem aynalarında oluşan görüntülerden hangileri 512 şeklinde okunur diyor arkadaşlar. Bakın bunları burada isterseniz şöyle tek tek çizelim arkadaşlar. Önce mesela K aynasına bakalım. Şimdi 215 rakamı gördüğünüz gibi. Acaba 215 rakamının aynadaki görüntüsü nasıl olur? Düz aynadaki görüntüler düz ve simetriktir. Önce şu 5'in görüntüsünü çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın 5'in görüntüsü düz aynada arkadaşlar 2 olarak okunur.
5'in 5 rakamının düz aynadaki simetrisi 2 olarak okunur arkadaşlar. 1'in simetrisi zaten 1'dir. Peki 2'nin simetrisi, 2'nin görüntüsü düz aynada nasıl olur arkadaşlar? Onun da görüntüsü böyle olur. Evet, 215 rakamının düz aynadaki görüntüsü yine 215 olur kıymetli arkadaşlar. Öyle değil mi? Ama bana diyor ki hangisinin görüntüsü 512 şeklinde olur diyor. Yani cevap K olmayacak. K olan şıkları eliyorum kıymetli arkadaşlar. Peki L'ye bakıyorum. L aynam. Özür dilerim. Şöyle çizmemiz gerekiyordu. Şöyle silelim. Evet. Aynamızın çünkü yansıtıcı yüzeyi aşağıya bakan yer. Öyle değil mi? Evet. Bu L aynası 512. Hatta şöyle isterseniz biraz daha. Evet. 512. Arkadaşlar 5 rakamının düz aynadaki görüntüsü nasıl olacaktır? Şu şekilde olacaktır kıymetli arkadaşlar. Bakınız. Evet. Yani şöyle de yapabiliriz aslında. Bu şekilde de gösterebiliriz. Hatta öyle yapalım. Sadece mesela şöyle şuraları bir çizelim arkadaşlar. Bakın mesela şu noktaların görüntüsü evet burası oldu. Mesela şu noktanın görüntüsü burada oldu. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu noktanın görüntüsü burada oldu. Çizdim. Ondan sonra bakın şöyle de gösterebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Yani 5'in görüntüsü L aynasında 2 şeklinde oldu. Peki 1'in görüntüsü zaten yine böyle olmayacak mı? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde çizebilirsiniz. Peki şunun görüntüsü nasıl olur? Yani 2'nin görüntüsü nasıl olur? Onu da bakın şöyle çizelim. Şu noktanın görüntüsü hemen buraya çizdim arkadaşlar. Şöyle bu noktanın görüntüsünü buraya çizdim. Evet, bu noktanın görüntüsü bakın şöyle oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle çizelim. Yani 512'nin arkadaşlar 512'nin L aynasındaki görüntüsü 215 oldu. Yani bu da olmadı. L olan şıkları da eliyoruz arkadaşlar. L olan şıkları da ne yapıyoruz? Eliyoruz. Geriye kala kala M kaldı. Bakalım M acaba hakikaten burada 512 şeklinde mi okunuyor? Ona bir bakalım arkadaşlar.
215 rakamının M aynasındaki görüntüsü. Önce şu noktaları çiziyorum. Daha sonra şu noktayı çiziyorum. Ondan sonra şu noktayı çiziyorum. Çizdim. Ve şimdi şu noktayı çiziyorum. Evet. 2'nin görüntüsü M aynasında 5 oldu. 1'in görüntüsü zaten ne olacaktır arkadaşlar? 1 olarak okunacaktır. Şimdi geldim 5'in görüntüsüne. Şu noktanın görüntüsü burada oluştu. Bu noktanın görüntüsü burada oluştu. Birleştirdim. Bu noktanın görüntüsü hemen burada oluştu. Bunu da birleştirdim. Şu noktanın görüntüsü burada oluştu. Onu da birleştirdim. Şu noktanın görüntüsü burada oluşturdu. Onu da birleştirdim. Evet. Bakın arkadaşlar. 215 rakamının görüntüsü M aynasında 512 olarak okunmuş oldu kıymetli arkadaşlar. Yani cevap ne olacak? A şıkkı olacak. Yalnız M aynasında rakam 512 şeklinde okunuyor kıymetli arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şöyle bir sorumuz var. Noktasal K cisminin görüntüsünün K üstü olması için diyor. Yani benim şurada noktasal bir, şöyle kaleme geçelim arkadaşlar. Bakın şurada benim evet noktasal K cismim var. Bunun görüntüsünün K üstü olması için, yani şu maviyle gösterdiğim olması için arkadaşlar, maviyle gösterdiğim olması için O noktasına konulan düzlem aynanın doğrultusu nasıl olmalı? Arkadaşlar sizce nasıl olmalı aynanın görüntüsü? Biliyorsunuz düz aynadaki görüntüler düz ve simetriktir. Cismin aynaya uzaklığı görüntünün aynaya uzaklığına eşittir. Cismin boyu görüntünün boyuna eşittir. O zaman ben bunu şöyle gösterebilir miyim acaba? Bakın arkadaşlar zaten hani soruda kendini gösteriyor. Aynanın konumu arkadaşlar nasıl olmalı? Şu şekilde olmalı. Şu taralı olan kısım aynanın sırlanmış olan yeri, yani kaplanmış olan yeri, yansıtıcı yüzeyi aynanın K'ya bakan taraf olacaktır arkadaşlar. Öyle değil mi? Evet. Bakıyorum. Bakın şu şekilde K'nın aynaya uzaklığı ile görüntüsünün aynaya uzaklığı arkadaşlar birbirine burada ne oldu? Eşit oldu. Yani bu aynanın doğrultusu 1 olmalı kıymetli arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şöyle bir sorumuz var kıymetli arkadaşlar. İsterseniz hemen kendimize boş bir alan oluşturalım tekrardan.
G noktasından şekildeki düzlem aynaya bakan gözlemci hangi noktaların görüntüsünü aynada görebilir diyor kıymetli arkadaşlar. G noktasından bakıyor gözlemcimiz. Şimdi görüş alanını oluşturmanın yolları var arkadaşlar. Direkt bu şekilde gözlem aynanın köşelerine ışınlar gönderirsiniz. Yansıtırsınız. Yansıyan iki ışın arasında kalan bölge benim görüş alanım oluyor. Görüş alanını bulmanın diğer bir yolu da arkadaşlar, bakan gözün aynaya göre simetriğini alırsınız. Yani görüntüsünü alırsınız. Bakan gözün aynaya göre simetriği arkadaşlar şurasıdır. Ve buradan aynanın köşelerine arkadaşlar ışınlar gönderirsiniz. Yani bir şöyle gelir. Bir de şu şekilde gelir kıymetli arkadaşlar. Yani şu iki ışın arasında kalan bölge benim neyim oluyor arkadaşlar? Görüş alanım olmuş oluyor. Şimdi bir kere burada M arkadaşlar, bakın M noktası görüş alanının dışında kaldı. M'yi göremez arkadaşlar. M'yi göremez. M'yi göremez. M olan şıkları ne yapıyoruz? Maalesef elemiş oluyoruz arkadaşlar. Peki L ve K'yı görebilir mi? Arkadaşlar bakalım. Evet. L ve K'yı görememesi için bir sebep yok. Zaten D ve K zaten biliyorsunuz görüş alanı içerisinde kalmış kıymetli arkadaşlar. Evet. O zaman cevabım ne olacak? K ve L olmuş olacak arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Evet. Şöyle bir soru var. Hemen boş bir alan oluşturalım kendimize. Evet. Eşit bölümelendirilmiş bir düzlemdeki X ve Y düzlem aynaları arasında şekildeki gibi yerleştirilen K cisminin arkadaşlar kaç tane görüntüsü oluşur diyor. Şimdi iki düz ayna arasına konulan bir cisim için arkadaşlar yansıma sayısı eşittir. Yani bu kaynağın aynalardaki yansıma sayısı görüntü sayısına eşittir deriz. Şimdi K cismi ya bu. K cisminin her iki aynadaki yansımasına bakmam gerekiyor. Mesela K'dan çıkan ışın şöyle giderse arkadaşlar buraya da gider. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu böyle yansır.
Buradan da böyle yansıyacaktır. Dolayısıyla bir görüntü burada, bir görüntü burada oluştu. Gördüğünüz gibi kıymetli arkadaşlar. Bir de şu şekilde gönderiyorum. Hemen mavi kaleme geçeyim arkadaşlar. Bakın K'dan gelen ışın şuraya da gider. Şöyle özür dilerekten tekrardan çizelim arkadaşlar. K'dan gelen ışın bakın şöyle de gider. O da böyle yansır. Mesela buraya da gelir. Tekrardan şöyle yansır. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın mesela bu yansıyan ışın burası ve burada ya. Yani şimdi bu mesela burada oluyor. Bu da mesela buraya geliyor. Mesela şuna bakıyorum arkadaşlar. Sonuçta bu da mesela burada olacak görüntüsü. Bunun da mesela görüntüsü buraya düşüyor. Yani örtüşüyor. Her halükarda burada cisimlerin kaç tane görüntüsü oluşuyor arkadaşlar aslında? İki tane görüntüsü oluşmuş oluyor arkadaşlar. Öyle değil mi? İki tane görüntüsü oluşuyor. Şimdi tamam, K noktasından giden ışınlar aynalarda 4 kere yansıyor ama bu yansıyan ışınların uzantılarının kesiştiği yer aslında aynı. Halka içerisine aldığım yerlerde kesişiyor yansıyan ışınların uzantıları ki dolayısıyla burada ve burada şuralar yani iki tane görüntüsü oluşmuş oluyor cismin. Evet. Arkadaşlar soru çözümünü burada bitiriyorum. Devam etmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar. Hayırlı günler.